Bu tarifte biraz iddialıyım arkadaşlar. Zerde yapıyoruz ama en orijinal tarifiyle. Zerdede nişasta kullanılmaz, zerdeçal kullanılmaz, safranla yapılır. Safran buzla demlenir. Tüm detayları açıklamayı yazacağım. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Bir gece önceden suda beklettiğimiz pirinci su ve kakule ile birlikte pişmeye bırakıyoruz. Bu sırada kabuksuz bademleri gül suyuyla ıslatıyoruz. Daha sonra tatlımıza ekleyeceğiz. Üzerindeki köpükleri aldık. Pirinç şu kıvamda olmalı. Yani iyice pişip kendisini bırakmalı. Gül suyu ve bademi ekledik. Safranın yarısını ilave ettik. Şeker ilavesi yapıyoruz. Şeker iyice suyunu bırakıp çektikten sonra içindeki kakuleleri aldık. Safranın devamını ekliyoruz. Bir kaşık da tereyağı ekledik mi 5 dakika daha kaynatıyoruz ve tatlımız hazır. Altını kapatıp demlemeye bırakıyoruz. 15 dakika demlendikten sonra sunuma hazır. Zerdenin lezzeti kadar sunumu da çok önemli. Güzelce süslemeniz lazım. Ben biraz da şöyle hazır kaplarda arkadaşlarıma ayırdım. Şöyle jöle kıvamında oluyor. Afiyet olsun.